Ee, ben üniversite öğrencisiyim diyor ve Mustafa Kemal'in Afet İnan'a yazdırdığı Medeni Bilgiler kitabından bir malumat e, iktibas ederek bu konudaki fikirlerini <laughs> soruyor. Evet. Ee, Mustafa Kemal orada diyor ki, din birliğinin bir de millet teşkilinde müessir olduğunu söyleyenler vardır. Fakat biz bizim gözümüz önündeki Türk milleti tablosunda bunun aksini görmekteyiz. Türkler Arapların dinini kabul etmeden evvel de büyük milletti. Arap dinini kabul ettikten sonra bu din ne Arapların ne aynı dinde bulunan Acemlerin ve ne de Mısırlıların vesairenin Türklerle birleşip bir millet teşkil etmelerine hiç tesir etmedi. Bilakis Türk milletinin milli rabıtalarını gevşetti, milli hislerini, milli heyecanlarını uyuşturdu ve bu pek tabiiydi. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi bütün milliyetlerin fevkinde şamil bir Arap milliyeti siyasetine müncer oluyordu. Ve Allah. Şimdi bunun cevabı aslında ne bir saate sığar ne iki saate sığar ben bunu nasıl özetleyeyim? Bu Mustafa Kemal'in tarih tezidir. Her inkılap yapanlar dünyada her inkılap yapan kadro tarihi kendine göre tefsir eder. Ve kendi zuhurunu haklı kılacak esbabı mucibeyi tarihten çıkarır. Böylece kendi zuhurunu meşrulaştırır. Bu tarz hareketten tarih felsefesi denilen birçok tarih felsefesi çeşitleri çıkmıştır. Mustafa Kemal'de tarihi bu temel mantığı ile yeniden değerlendirilmiş ve bunun da mürevvici olan onun sürüklediği adamlar tarafından kitapları yazılmıştır. Din bir milleti teşkil eden yegane unsur değildir ki Araplarla, Acemlerle bir millet olacaktık. Din, bir ümmeti teşkil eden yegane unsurdur. Ümmet ise milli birliklerin üzerindedir. Bir defa mefhum yanlış kullanılıyor. Millet denilen şey, Fransız İnkılabı'ndan sonra yaygınlaşmış bir kelimedir. Millet ve milliyetçilik ondan evvel, bir din ve bazen de mezhep hakkında kullanmıştır. Mesela Kur'an'a bakınız, millete i̇brahim e Hanifa. Demek ki milleti ümmet yerine kullanıyor. Şeriat, ümmet, millet eşmanalı kelimelerdir. İslam literatüründe. Lakin sosyolojik olarak kelimeler mana kaymasına uğramıştır. Millet kelimesi ümmet kelimesinden farklı bir manaya Fransız İnkılabı'ndan sonra kullanılır olmuştur. Dil, din ve toprak ve ırk vahdetini ifade edene millet, böyle milletlerin din birliğiyle teşkil ettiği camiaya da ümmet denilmiştir. Peki, Bizim milliyet duygularımızı İslamiyet gevşetmiştir diyen adama sor. Bulgarlar Türk. Macarlar Türk. Finler Türk. Tarihi delilleriyle. Kendiler de böyle iddia ettiler. Peki Bulgarlar bizimle niye boğaz boğazla bu kadar harp ettiler? Çünkü Hristiyan oldukları için. Biz hep övünüyoruz ya Türkler İslamiyet'e şöyle hizmet etti böyle hizmet etti. Bu doğrudur. Hakikaten 1400 senelik İslam tarihinin en az 1200 senesi Türklerin liderliğinde geçmiştir. Bunu takdir etmek nankörlüktür. İster Kürt ol, ister Arap ol, ister Acem ol, ister ne bileyim İngiliz Müslüman ol. Bunu takdir etmemek nankörlüktür. Türk sen de iftihar edersin. İlla perestirce etmen gerekmez. O Allah'ın bir takdiridir, Allah'ın bir nasibidir. Bu millet bu hizmeti ifa etmiştir. Peygamberin de buna işaret eden hadisleri vardır. Ama bir diğer gerçek de şudur ki hem de tarihin şehadetiyle sabit, Müslüman olmayan Türklerin Türklüğü de kalmamıştır. Git Bulgaristan'a da Bulgarlara sen Türksün de bakalım ne dersin. Turaniyim der. Halbuki biliyor musunuz? Türkler Müslüman olduktan sonra ilk kurdukları devlet Karahanlardır. İkincisi Bulgar devletidir. Hazar denizinin kuzeyinde. Şu Bulgarlar Tuna boylarına gelmeden evvel Müslüman idiler. O zaman da Bulgar Türk idiler. Ama şimdi bak Macarlar öyle değil İslam'dan evvel geldiler. Ama Macarların da Türk olduğuna Bulgarların da Türk asıllı ırk itibariyle olduğuna, Finlerin de Türk asıllı olduğuna bütün Türkoloji üzerine çalışan müşterişlikler müttefiktirler. Size bir misal vereyim bakın. Bugün Macarca'da binlerce Türkçe kelime vardır. Ama bu kelimeler Osmanlı'nın kullandığı şekilde değildir. Ya Türkistan'daki şekliyledir. Mesela bizim sarı dediğimiz şeye Türkistan'da sargı derler. Tavuk dediğimiz şeye tüyük derler. Macarca'da da tavuk tüyüktür, sarı sargıdır. Bunu Osmanlı'dan alsaydı tavuk olarak alırdı, sarı olarak alırdı. Orta Asya'dan getirdiğine böyle yüzlerce delil var. Bulgarca'da da böyle kelimeler var. Şimdi siz onlara Türksünüz kabul ettirebilir misiniz? Turaniz derler. Biraz biraz mütallim olanlar, Turaniyiz. Yani aynı coğrafyadan gelmişiz Türklerle. Akrabayız derler. Macaristan'da üç kişiden birinin adı Atilla'dır. Atilla Hun Türkleri'dir. lideridir. Ama sen Hun asıllı Türksün desen kimseye kabul ettiremez. Niye Müslüman değil? <laughs> Demek ki Onların dediğinin tam aksi Türklüğü muhafaza eden İslamiyet olmuş. İslamiyete girmeyen Türklüğü de kalmamış. Türkçülükten yola girsen gene İslamiyette taraftar olman lazım ki milliyetin onun sayesinde korumuşsun. Ümmet tarifiyle millet tarifini karıştırırsan böyledir. Benim Arap'la bir millet yani sosyolojik manadaki bir millet olmama gerek yoktu ki. Ben ondan din kardeşi ümmetim. Ümmetle beraberim. İran'la da öyle vesaire. Bunlar İslamiyet bu millete zarar verdi. İslamiyet bu milleti alçalttı. Siz İslamiyet'ten evvel de büyük milletidin ey Türk milleti. İslam'ı kaldırıyor ya yerine bir şey koyacak. Ne koysun? Ama düşünmedi ki sen bir imparatorluk bakiyesisin. Senin içinde buçuk millet var. Şimdi şu Anadolu'da öyle insan vardır ki aslı Moğoldur. Türkleşmiş Müslümanlaşmış. Sen imparatorluk varisisin. Irk üzerine devlet kurarsan aha bugün karşına çıkan Kürt Türk mücadelesi çıkar. Bu hem milletin inancına aykırı bir dava hem de tarihi realiteye aykırı bir dava. Çünkü bir imparatorluk varisi ırkçı bir devlet olamaz. Olursa böyle olur. Olursa böyle olur. Demek oluyor ki bugünkü Kürt Türk çatışması İslam'ın zafa uğratılmasının ve Mustafa Kemal'in bu ırkçılığı sebebiyle Kürtlere zulmedilmesinin bir reaksiyonudur. Bundan dolayı PKK'yı mazur görecek değilim. Masum insan öldürmek, devlete kızıp, rejime kızıp da hiç günah olmayan bir adamı öldürmeye hiçbir Müslümanın vicdanı razı olmaz. Ama o işi yapan adam da sağlam Müslüman olsa onu yapmaz. Ahiret korkusu olan adam sokaktaki masum insanı bombalamaz. Bunların yaptığı hiçbir şey yapmaz. Ama sen dini zayıflatırsan Türk'ten de ırkçı çıkar, Kürt'ten de ırkçı çıkar. Ve herifede zorla sen Türk'üm dettirirsen böyle de isyan et. Bu görüşler Türkiye'nin realitesine uymaz. İmparatorluk mirası olan bir devlet, gerçi onu reddetti ama her şeyiyle, fiilen bu böyledir. Hala bizi Avrupa'da fesle çiziyorlar. Şapkayla çizmiyorlar. Türkiye'ye temsilen Hitro havaalanında underground'a gidersin. Havaalanının altında underground vardır. Dünyanın bütün şehirlerini, ülkelerini duvarlara resimlerle çizmişlerdir. Mesela Paris'i Eiffel Kulesi resmeder. Amerika'yı efendim hürriyet heykeli sembolize eder. Her ülke bir şey yapmıştır. Türkiye Sultanahmet Camii'ni yapmış. Yani Mustafa Kemal'in kabrini yapmamış. Ve Türkiye'de bir Türk'ü de çizerlerse fesli çizerler. Mustafa Kemal'in silindir şapkası Türk'i temsil etmez. Gavuru ve gavurluğu temsil eder. Onda var. Seni ondan tefrik eden hususa bakıyor. O cami tefrik ediyor seni. O fes tefrik ediyor seni ondan. Kaldı ki haç taksan Avrupalıya makbul olamazsın. 400 sene dayak atmış sen ecdadın onlara. Bunu unutamazlar. Sen Hristiyan olsan bile seni hoş görmezler. Amerika'da zencilere mahsus bir mezhep kurdular. Bak zenciyi Hristiyan yapıyor. Mezhebine kabul etmiyor. Baptist mezhebi. Papazı da zenci, cemaati de zenci. Ya sen hani din kardeşin oldu ya. Hazreti İsa'ya senin gibi Allah diyor. Kilisene niye bu siyah adamı kabul etmiyorsun? Ona ayrı mezhep kurmuş. Emin olun biz de Hristiyan olsak bizi kiliselerine kabul etmezler. Haç taksak kabul etmezler. O halde niye ben buna yaranmaya çalışayım? Sen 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 ben benim. Kaldı ki ben aklende, vicdanında davamın hak olduğuna inanıyorum. Yeryüzünde hiçbir Müslüman kalmasa ben gene Ağrı Dağı'ndan haykırmak isterim. Bütün dünya duysun. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu. Başkaları da var diye mümin değilim. Vicdanım ve aklım ...ehadiyet sıfatıyla bu dinin hakikatini imar etmiş. Başka din kardeşimin de ne Kürtlüğüne bakarım... ...ne Rumluğuna bakarım... ...ne Araplığına bakarım. Allah beni kardeşi ilan ediyor. İnnem el müminü ne Allah'ın ölçüsünü nasıl terk ederim? Mustafa Kemal Allah'ı da <laughs> nizamını da reddetmiş. Onun arkasından bu çıkmış. Mektep kitapları böyle beyanlarla doludur. Şimdi biz de onun fikirlerini reddediyoruz. Kanun hakareti suç sayıyor. Ben hakaret etmiyorum. Ama bütünüyle karşıyım. Bütünüyle karşıyım, iftihar ederim karşımda. Elhamdülillah bir profesör duydum. Atatürkçü müsün denilince böyle denilmesine bana hakaret sayarım dedi. Alkışlamak geldi içimden yeter ya. İnanan inanmayan ilahlaştırıyor yeter ya bıktık. Bir sopayı eğri bulsan düzeltmekle düzelmez. Aksini yiyeceksin. Ah kanun olmasa ben bu sopayı nasıl aksine bükerim bilseniz. Bütün Kemalistlerin bilgisi toplansa benim bilgimin zekatı kadar olmaz. Hiçbir şeyde iddialı değilim. Bir ömür bu adamla uğraştım. Bir ömür bu batılla uğraştım. Yeter mi? Evet. <laughs> Allah razı olsun. Biraz da başka zaman.